Kaplan çizebileceğimi düşünüyorum aslında.
Yapacağım.
Pembeli bir tavşan olsun.
Aa, benimki de bu çıkmış. Erol, Erol seni çağırıyor.
Aferin. Hadi bir çek bakalım bak nasıl olacak. Hadi bakalım. Şöyle. Şöyle. Ee, gel bakayım çocuklar. Tut. Tut bakayım. Gel sen de gel. Sen yapmışsın bunu. Tut bakayım. Hep birlikte. Hadi kolay gelsin.
Bugün burada S E U P projemiz kapsamında bir sosyal sorumluluk faaliyeti yapıyoruz. Alan öğrencilerimiz mesleki becerilerini burada köy çocuklarıyla birlikte güzel vakit geçirecek şekilde değerlendiriyorlar. S E U P projesi sosyal ve ekonomik uyum projesi olarak geçiyor. Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğümüzün koordinasyonunda gerçekleşen bir proje. Bu projenin tam tüm finansmanını e, S E U P karşılıyor. Bizler de e, S E U P'un finanse ettiği bu fırsatlarla çocuklarımızla beraber e, burada güzelce vakit geçirmeye gayret gösteriyoruz. E, okulumuzdaki öğrencilerimiz elde ettikleri mesleki becerilerini buradaki köy çocuklarıyla paylaşıyorlar. E, çocuk gelişimi öğrencilerimiz e, animasyon gösterileri yapıyorlar. E, çocukları eğlendiriyorlar, dans ettiriyorlar. Grafik fotoğraf alanı öğrencilerimiz e, Ebru sanatıyla çocuklarımızı buluşturdular. Kültürel mirasımız olan Ebru sanatını birlikte icra ediyorlar. E, yiyecek içecek hizmetleri alanı öğrencilerimiz de e, dev bir pasta yaptılar. Çocuklara te- temsili bir doğum günü kutlaması yapacağız. Ve e, akabinde e, okul müdürüne sorduğumda e, bana söylediği çocuklar hamburger hiç yememiş çocuklarımız var e, demişti. E, sağ olsun öğrencilerimiz burada e, çocuklarımıza mangalla e, güzel bir hamburger ziyafeti çekecekler. Bunun dışında kuaförlük öğrencilerimiz de çocuklarımızın saç bakımlarını ve tıraşlarını yapıyor diyelim. Erkeklerimizin saç tıraşlarını, kızlarımızın işte bukle, röfle gibi e, sanatlarını icra ediyorlar. E, bu şekilde e, çocuklarımız güzel bir gün geçiriyor diye düşünüyorum. Aynı zamanda çocuklarımıza S E U P kapsamında hediyeler yaptık. Okullarımızın ihtiyaçlarını sorduk. Okullarımızın ihtiyaçları nelerse onları işte futbol topu, basketbol topu, voleybol topu, e, badminton, catchball gibi e, akıl oyunları, zeka küpleri gibi hediyeler hazırladık. Aynı zamanda yine çocuklarımıza e, kırtasiye setleri hazırladık. Onları az sonra takdim edeceğiz. E, çocuklarımız mutluysa biz de mutluyuz.